Şimdi gelelim farklı bir yine konuyu konuşacağız efendim. Şöyle ki Türkiye'nin yıllardır konuştuğu bir konu aslında. Münevver Karabulut cinayetinde soru işaretleri bir türlü bitmiyor. Katil Cem Garipoğlu'nun mezarı açıldı. Açıldıktan sonra tekrar Garipoğlu yerine nakledildi. Naaşı gömüldü ama tartışmalar bitti mi? Bitmedi. Aslında kamunun nezdinde de hala bitmiş gibi görünmüyor. Karabulut ailesi DNA'nın eşleştiğini açıklayan Adli Tıp Kurumu kararına itiraz etmeye hazırlanıyor. Şimdi ailenin avukatı Rezan Epözdemir bizimle birlikte olacak. Rezan Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Bu arada düzelteyim, Doktor Rezan Epözdemir diyeyim. Rezan Bey, şöyle ki şimdi ailenin itirazı olduğunu hala biliyoruz ya da bize böyle duyumlar geliyor ama en bu konuda yetkili kişi sizsiniz. Sizden net bilgileri almak isteriz. Ailenin itirazı var mı? Varsa hala neye var? Zira geçen sizinle konuştuğumuzda kemik yaşı ölçümü isteyeceğinizi söylemiştiniz. Neden böyle bir duruma ihtiyaç duyuyorsunuz? Sizden dinleyelim mi?
Tabii ateş düştüğü yeri yakıyor biliyorsunuz. Burada önemli olan, esasen müessir olan ailenin iradesi. Sonuçta bizler avukatız. Özenli iş görme borcumuz var. Talimatla bağlıyız.
Hı hı.
Hal böyleyken aile bize bu konuda ne talimat verirse onu ifa etmekle mükellefiz. Biz rapor ve rapor içeriğiyle ilgili aileye etraflıca bilgi verdik. Kendileri bize dediler ki daha önce de bu süreçte emniyette, yargıda, adli tıpta yaşanan skandallar nedeniyle Adli Tıp Kurumu'na çok güvenmediklerini, Adli Tıp Kurumu'nun vereceği kararın objektiflikten ve bilimsellikten uzak olacağını düşündüklerini ifade ettiler.
Hı.
Garipoğlu ailesinin de bu konuda her türlü manipülasyonu yapabilecek nitelikte olduğunu geçmişteki yaşanılanlardan ötürü artık biliyoruz. Buna vakıfız dediler biliyorsunuz, tekrara dönmemek adına ama bir cümleyle emniyette, yargıda, adli tıpta 15 sene öncesinde Türk hukuk tarihinin en büyük skandalları yaşanmıştı. Hal böyleyken burada bu rapora itiraz edelim dediler.
Hı hı.
Rapora itirazı iki şekilde yapabiliyoruz. Bir, İstanbul Üniversitesi Adli Tıp Enstitüsü nezdinde ve Adli Bilimler Enstitüsü nezdinde bu itirazı yapmayı uygun gördük. Bir üniversite konusunda ehil akademisyenler, bilimsel çalışma yürüten Türkiye'nin çok saygın akademisyenleri var.
Hı.
O yüzden İstanbul Üniversitesi Adli Tıp Enstitüsü nezdinde bir itiraz yaptık. Bu itirazımız kabul görmezse de bu bir biliyorsunuz daire kararıydı. Yani bu kararı veren Biyoloji İhtisas Dairesi ve Morg İhtisas Dairesi'ydi. Raporu onlar tanzim ettiler. Adli tıp mevzuatına göre onların vermiş olduğu kararlara karşı Adli Tıp İhtisas Dairelerinde itiraz mekanizması hayata geçirilebiliyor. <clears throat> Burada da Adli Tıp İhtisas Dairesi'ne bu talebimiz kabul görmezse itirazımızın kabulüyle Adli Tıp İhtisas Dairesi'ne de raporun tanzim edilmesini talep ettik. Burada sizin biraz önce atıf yaptığınız Oya Hanım kemik yaşı tespitini de istedik.
Hı.
Her iki rapora da itirazımızı yaptık. Dosyasına girdi. Dolayısıyla o bizim itiraz konusu olan, yani Cem'in Garipoğlu'nun DNA profilleriyle mezardan çıkan kişinin DNA profillerinin uyumlu olduğuna ilişkin rapora dair itirazlarımız kabul edilirse ya İstanbul Üniversitesi Adli Tıp Enstitüsü'ne gidecek dosya ya da tekrardan söylemek gerekirse Adli Tıp Kurumu'nun ihtisas dairelerinden yapılan itiraz uyarınca ihtisas kurullarına gidecek.
Hı hı.
Bir de biz mezarın içerisinde bulunan bir 30 çarpı 30'luk poşet vardı biliyorsunuz.
Poşet olayına geçmeden bu konuyla ilgili Rezan Bey şunu sormak isterim.
Hı hı.
Sonra poşet olayına geçelim. Şimdi kemik yaşı ölçümünü istiyorsunuz ya, isteyeceksiniz ya da bununla ilgili talebiniz olacak.
Hı hı.
Peki daha önceki çıkarılan kemiklerden bunu öğrenmek mümkün mü? Yoksa bunun için de ayrıca yine bir mezarın açılması gerekir mi? Onu merak ediyoruz. Sistemi bilmediğimiz için.
Adli Tıp Kurumu'nun bu konuda almış olduğu örnekler üzerinden yapılacak çalışmalarla bu mümkün.
Heh.
Zaten Adli Tıp Kurumu biliyorsunuz mezarın açılması Fethi Kabir'le birlikte birkaç işlem yaptı. Bir, bizim talebimiz üzerine Silivri Cumhuriyet Başsavcılığı talep etti ve Sulh Ceza Hakimliği karar aldı.
Hı hı.
Tülay Makbule Garipoğlu ile Mehmet Nida Garipoğlu'ndan DNA örnekleri alındı. Orada işte tükürük ve kan örnekleri alındı. Onlar orada duruyor. Yine hakeza mezardan çıkan 4 kemik ve 4 diş incelendi. Ondan da Cem Garipoğlu'na ilişkin biyolojik veriler, YSTR, DNA'lar ve genotipler alındı. DNA örneklemeleri oradan da alındı. Onlar da duruyor. Onların biz 2009 ve 2014 ile mukayeseli çalışılmasını istemiştik.
Hı hı.
Yani Cem Garipoğlu ilk yakalandıktan sonra alınan DNA örnekleri ile ve 2014 yılında vefat ettiği tarihten sonra alınan DNA örnekleriyle birlikte çalışılması gerektiğini düşünüyorduk. Onlar da yapıldı. Dolayısıyla bu elde yani alınan örneklerle, DNA örnekleriyle Adli Tıp Kurumu'nda muhafaza edilen DNA örnekleriyle kemik yaşı tespiti konusunda da bir çalışma yürütülebilir.
Hı. Peki poşet mevzusuna gelelim. Az önce söylediniz. O mevzu nedir? Daha net anlayabilmemiz için ve seyircilerimizin anlayabilmesi adına soruyorum.
Şimdi Fethi Kabir yapıldığında iki tabaka vardı. Üst tabakada hiçbir şey yoktu. Alt tabakada ise toprağın üzerinde 4 tane kemik ve yani 4-5 tane kemik ve kafatası toprağın üzerinde değişik yerlerdeydi.
Hı hı.
Vücut bütünlüğü zaten yok ama iskeletin bütünlüğü de yoktu. Fakat bütün bunlardan bağımsız hani kefenin de adli tıp uzmanları eriyebileceklerini söylediler. Çok net bir şekilde bunu betimlediler ama bütün bunlardan bağımsız ilginç bir şekilde mezarın içerisinde bir de poşet vardı. 30 çarpı 30'luk bir poşet ve düğümlü bir poşetti bu. Poşetin üzerinde DNA örnekleri vardı ve parmak izi örnekleri vardı.
Hı.
Biz onu en azından tahayyül ediyorduk. O poşetin hangi koşullarda oraya bırakıldığını biz bilmiyoruz. İçerisinde de bir şey yok. Yani o yönüyle vasıfsız bir poşet gibi görünüyor. Fakat hiç tahrip de olmamış. Tabii biz bunun da el konulmak suretiyle incelenmesini istedik. Buradan parmak izi ve DNA incelemesi yapılsın. Silivri Cumhuriyet Başsavcılığı bu talebimizi kabul etti.
Bu talebimiz doğrultusunda İstanbul Emniyet Müdürlüğü Kriminal Laboratuvara müzekkere yazdı. Bu incelemenin yapılmasını talep etti. An itibariyle biz poşet üzerindeki parmak izi ve DNA incelemesinin neticelenmesini bekliyoruz. Ona ilişkin raporun dosyaya girmesini bekliyoruz.
Hı hı.
O rapor dosyaya girdikten sonra daha sağlıklı bir değerlendirme ve muhakeme yapabileceğiz.
Peki şimdi şöyle bir bilgi var elimde ama sizinle de konuşmak isterim. Alanınıza giriyor mu girmiyor mu tabii siz karar verirsiniz. Otopsi yapılan bir cesedin vücut bütünlüğünün bozulmaması için polesle göğüs kafasının sarılabileceği söyleniyor. Yani o bütünlüğü bozmamak adına. Şimdi bu olasılık doğru mu? Neden o sistem Cem Garipoğlu'nda kullanmadı da onun naaşı, cesedi dediğiniz gibi öyle karma bir şekilde karşımıza çıktı, karşınıza çıktı ya da?
Tabii bu adli tıpçı arkadaşlarımızın, akademisyen arkadaşlarımızın daha çok ihtisas alanına giriyor.
Hı hı.
Burada bu sistemin ve yöntemin kullanılmadığı çok açık. Tartışmaya mahal vermeyecek kadar aşikar. Tabii ama diyelim ki vücut bütünlüğü sağlanamaz, doğrudur.
Hı hı.
Tamam, kefen bezi de 10 senede eriyor toprak altı asitlerinden ötürü. Birincisi o poşetin hangi koşullarda nasıl o mezarın içerisinde, çünkü olağan dışı ve atipik bir durum bu. Ve ciddi bir olağan dışılık söz konusu orada olduğu bir, bu sizin bahsettiğiniz yöntem ve diğer işte teknolojik yöntemlerin niçin kullanılmadığı meselesi. İki, özellikle kafatası ve kemiklerin mezar içerisinde toprak üstünde ve dağınık bir şekilde bulunması. Üç, bunlar çok önemli soru işaretleri ve makul soru işaretleri. Bunların da giderilmesi lazım.
Hı hı.
Tabii bu dosya özelinde bunun dışında başkaca soru işaretleri de var. Yani mesela niçin intihar notu bırakmamış Cem Garipoğlu? 5 senedir cezaevinde Rusça öğreniyor, Çince öğreniyor, kalem defter elinde hukuk fakültesine gidiyor. İntihar eden bir aktör dış dünyaya yansıyan bir irade ortaya koyar. Kendisini intihara sürükleyen sosyolojik, psikolojik gerekçeleri ve bunun müellifini yazar. Bu yok. Cezaevi doktoru intihara meyilli değildi, hiçbir psikolojik sorunu yoktu. Antidepresan ilaç bile kullanmıyordu diyor.
Tam da onu soracaktım.
İntiharın şekli,
Akıl sağlığı yerinde miydi Rezan Bey?
evet. Biz o zaman Adli Tıp Kurumu'na sevkini istedik. Türk Ceza Kanunu 32. maddesine göre işlediği fiilin anlam ve sonuçlarını algılayabiliyor, davranışlarını yönlendirme yeteneği var. Ceza ehliyeti tam, yani isnat yeteneği tam. Raporda öyle geldi. Fakat onun dışında tabii ki akıl sağlığına ve isnat yeteneğini etki etmeyen psikolojik rahatsızlıkların olduğu söylendi. Şizoid örneğinde olduğu gibi buna ilişkin bir rapor tanzim edildi. Fakat cezaevindeki doktoru bizim birebir görüşmelerimizde hiçbir intihar belirtisi yoktu diyor. Antidepresan ilaç kullanmıyordu diyor. İntiharı nasıl ettiğine bakarsak intihar yöntemi de çok atipik. Yani bir poşeti koyuyor, bir dakika sonra bir dakika boyunca boğazında sıkıyor poşeti ve bir dakika sonra Cem Garipoğlu ölüyor.
intiharı ilaçla yapmak, bir silahla yapmak, bitişik nizam şeklinde bir atışla yapmak olabilir. Ama poşetle intihar çok atipik çünkü vücut onu kasacak.
Hı hı.
Yani kabul etmeyecek, o sistem kabul etmeyecek, bir mukavemet geliştirecek. Bu da atipik bir yöntemdi. Özellikle son 3 yılda yapılan paylaşımlar hepimiz hatırlıyoruz.
Hı hı.
Başta kanlı kanepe olmak üzere o da ailede makul soru işaretlerinin uyanmasına sebebiyet verdi.
Hı hı.
Biz hani cezaevinden sosyoekonomik durumu ve nüfusu ne olursa olsun bir tutuklu veya hükümlünün kaçması zor diye düşünüyorduk ama özellikle o kanlı kanepe paylaşımı, testereli paylaşımlar, musluklu paylaşımlar, 3 Mart'ın kutlanması, adeta bu cinayete bir kıymet ve kutsiyet atfedilmesi neticesinde ailenin yıllar sonra gelip mezarı açtıralım, feth-i kabir yapalım şeklindeki talebi de bize çok hakkaniyetli, vicdani, makul, rasyonel ve meşru geldi.
Hı hı. Hı hı.
Bu perspektiften bakınca da empati kültürüyle onları da anlayabiliyoruz. Onların talebi üzerine de bu başvuruyu yaptık zaten.
Hı hı.
Geldiğimiz noktada da feth-i kabir yapıldı. Rapora itiraz ettik. Poşetle ilgili incelemenin neticelenmesini de bekliyoruz.
Peki Rezan Bey, ben şimdi birkaç arkadaşımla konuştuğumda bu cezaevindeki durumu, onlar da alanında uzman ekipler diyeyim size. Aslında şöyle bir durum söz konusu olabilir mi? Yani Cem Garipoğlu kendini öldürmek istemeyip de bu bir kaçış planı olabilir de ama istediği gibi şartlar gitmeyince olayın sonucunda ölmüş olabilir mi? Yani böyle bazı iddialar da var kulağımıza gelen de aslında cezaevinden bir kaçış planı vardı kendisinin, işte bundan dolayı kendisini bu şekilde aslında öldürmeyip hasta edip daha sonrasında bu planı uygulamaya geçecekti ama tabii işler istediği gibi gitmedi ve yaptığı şey sonucunda hayatını kaybetti gibi bazı iddialar var. Ben sormak zorundayım bir gazeteci olarak. Böyle bir şey hiç duydunuz mu? Olasılığı var mıdır?
Ya bize tabii mail adreslerimizden, iletişim bilgilerimizden günde belki onlarca bu konuyla ilgili ihbar geliyor.
Hı hı.
Yani Çin'de gördük, Rusya'da gördük, işte Sırbistan'da gördük falan.
Evet.
Bütün bunlar geliyor. Belarus'ta gördük. Dolayısıyla bütün bunlar geliyor. Arkadaşlarımız bunları da tabii ki ciddiye alıp, dikkate alıp bakıyorlar. Bu söylediğiniz alternatif de olabilir.
Hı hı.
Bu alternatif de yadsınacak bir alternatif değil. Günün sonunda yani sadece Adli Tıp Kurumu, ben hani bu kadar süjenin olduğu bir yerde çok zor diyorum ama sadece Adli Tıp Kurumu bile eğer burada bir kötü niyetli, hukuka aykırı, gayri hukuki bir tavır ve reaksiyon varsa, böyle bir yaklaşım sadece Adli Tıp Kurumu raporuyla bile bu manipülasyon sağlanabilir.
Hı hı.
Yani sonuçta örneğin kimden alındığı belli değil DNA örnekleri ama gidildiğinde Cem Garipoğlu'dur dediği anda Adli Tıp Kurumu, dolayısıyla örneği veren kişinin kim olduğu, ona benzeyen benzemeyen aile üyelerinden biri olup olmadığı, bunun hiçbir önemi yok.
Hı.
Sadece Adli Tıp Kurumu raporuyla bu süreç şekillendiği için, teknik uzmanlık gerektiren raporu olduğu için, son noktaya o koyduğu için, diyelim ki cezaevinde ölen kişi Cem Garipoğlu olmasa dahi Ondan gerçekten Cem Garipoğlu olmayan birinden de DNA örnekleri alınmış olsa dahi Adli Tıp Kurumu bu Cem Garipoğlu'dur dedikten sonra bu tartışma bitiyor. Resmi rapor o. Yani dolayısıyla biz bu kadar infaz hücresinin olduğu bir yerde çok zor diyoruz ama Adli Tıp Kurumu tek başına aslında eğer bir hukuka aykırılık şuuruyla hareket etse idi ve kötü niyetli olsaydı bu manipülasyonu gerçekleşebileceği bir kurum.
Hı hı.
Yani bu olasılıkları da düşünmek lazım tabii ki.
Hı hı. Yani şöyle, tabii ki devletin tüm kurumlarına güveniyoruz ama kurumların içerisinde de bazı insanlar olabilir mi? Neden olmasın?
Şüphesiz.
Yoksa biz dediğimiz gibi her zaman konuşuyoruz. Maalesef bazı kurumların içine sızmış bazı insanlar olabilir. Onun neticesinde zaten belli ki şüpheler de vardı savcılık tarafında. Bunun tekrar yeniden incelenmesine gidildi Fethi Kabir olayı ile birlikte. Şimdi seyircilerimiz şunu da merak ediyor. Acaba diyorlar mezar açılmadan önce ya da sonra Rezan Bey, siz ya da aile, Münevver Karabulut'un ailesi hiç Garipoğlu ailesiyle bir irtibata geçti mi? Bir görüşme oldu mu? Yüz yüze gelindi mi? O kısım çünkü malum pek yansımadı medyaya.
Şöyle, ben yargılamanın safahatı sırasında duruşmaya geldiler.
Hı hı.
Sanık sıfatıyla dinlendiler. Çünkü anne Tülay Makbule Garipoğlu biliyorsunuz 3 yıl ceza aldı. Yani 3 yıl ceza aldı. Testereyi sakladığı için ve evdeki kanları temizlediği için bu cezayı aldı.
Hı hı.
Hayyam Garipoğlu 3 yıl hapis cezası aldı. Suçluyu kayırdığı için aldı o da. Suçluyu kayırma eylemi orada sabit olduğu için 3 yıllık hapis cezasını aldı.
Hı.
Cem Garipoğlu'nu kaçırdığı için. Bizim kanunumuzda baba, amca, baba, kardeş, anne, karı koca bunlar kaçırırsa şahsi cezasızlık hali var ama amca kaçırırsa yok. Bütün bunlara yargılama sırasında çapraz sorgu, Ceza Muhakemesi Kanunu 201. maddesine göre duruşma salonu içerisinde soru sordum çok sayıda ben.
Hı.
Orada karşılaştık. Onun dışında özelde ben hiç kendileriyle karşılaşmadım veya böyle bir temasım olmadı.
Hı.
Tam tersi bana işte kurşun gönderdiler, işte testere gönderdiler, 3 milyon euro teklif ettiler. Hepsini Bakırköy Cumhuriyet Başsavcılığına...
Yani size yönelik de belli tehditler oldu anladığım kadarıyla.
Evet, evet, evet.
Davadan vazgeçmeniz için mi?
Tabii ki yani bir dava 11 dava oldu. Biz sosyal sorumluluk olarak yaptık, bilabedel yaptık. Tek başımıza hukuki mücadele verdik. Belki biz olmasaydık adli tıpta, yargıda, emniyetteki bu skandalların üstü örtülecekti. Bu cinayetin üstü örtülecekti. Belki başkaca failler Cem Garipoğlu yerine mahkum olacaktı. En basiti sperm skandalı bunu ortaya koydu. Sanki başka bir fail olay yerindeymiş gibi rapor tanzim edilmişti biliyorsunuz.
Hı.
Biz bu dosyanın üzerine örtülmesine sebebiyet vermedik. Ciddi bir mücadele verdik. Omurgalı durduk ve sosyal sorumluluk olarak bu işi takip ettik. 15 senede bir dava, 11 dava oldu. Bizi de tabii ki tehdit ettiler. Manipüle etmeye çalıştılar. Ekonomik talepler geldi. Hepsini Bakırköy Cumhuriyet Başsavcılığına bildirdik. Onun dışında benim başkaca hiçbir aileyle temasım olmadı.
Hı hı.
Öyle ki Biz mezar feth-i kabir esnasında bile ailenin avukatı 3-4 saat oradaydık. Yan yana ve aynı ortamda tutanaklar tutuldu. Yan yanaydık. Orada dahi bir taziye, başsağlığı dileklerini iletmediler. Hiçbir temasımız olmadı.
Hı.
Benim Süreyya Bey ve Nagihan Hanım'a sorduğum kadarıyla da 15 senedir hiçbir şekilde başsağlığı ve taziye dileklerini iletmemişler. Rahmet dileklerini iletmemişler. Müvekkillerimin bana aktardığı o. Tam tersi müvekkillerde şöyle bir şey var. Yani endişe var ve üzüntü var. Yani 15 senedir nedamet göstermiyorsunuz, başsağlığı dileklerinizi iletmiyorsunuz, rahmet dileklerinizi iletmiyorsunuz ama bu cinayete bir kıymet kutsiyet atfedip paylaşımlar, kanlı kanepe başta olmak üzere paylaşımlar yapıyorsunuz. Bu müvekkillerimize tam tersi çok rahatsız etmişti. Müvekkillerden bana dönen, yani benim aldığım geri dönüşlerde de bu konuda herhangi bir temasın olmadığı noktasında geri dönüşler aldım. Zaten şu da garip Oya Hanım, yani siz cesedi almaya bile kendiniz gitmiyorsunuz.
Hı.
Cani de olsa sizin oğlunuz, avukatınızı gönderiyorsunuz. Yani Türkiye'de hangi aile, Türk toplumu sosyalleşme süreci, değer yargılarını göz önüne aldığımızda hangi aile oğlu cani de olsa cesedi almaya kendisi gitmez ve avukatını gönderir?
Hı.
Mesela bu çok ciddi ve önemli, esasen müessir bir soru işareti. Ya da başsavcılık diyor ki mezar başında hazır olun, kimlik teşhisi yaptıracağız. Gerçi cesedi vücut bütünlüğü bozulmuş, kimlik teşhisi yapmak mümkün değil. Oraya da gelmiyorsunuz, avukatınızı yolluyorsunuz. Ya da
Yani yanlış anlamadık değil mi? Hem mezarın başına gelmediler hem de aynı şekilde adli tıptan çocuklarının cesedini almaya gitmediler.
almaya gitmediler. Evet, onu da avukat aldı. Diğer taraftan çok daha önemli esasa müessir, sizde görüntüler vardır. Mezarın görüntüsünü gördünüz mü? Yani bu kadar nüfuzu, sosyoekonomik durumu iyi olan bir aile nasıl o mezarı bakımsız bırakır?
Evet, gördük.
O kadar ya 10 sene boyunca kimse gitmemiş. Oradaki biz yetkililerle de görüştük. Kimse bir dua etmemiş. Mezar çok bakımsız. Üzerinde ağaçlar, bitkiler vardı. Mezar taşı çok eski.
Hı
Adeta kendi kaderine terk edilmiş gibi duruyor. Günün sonunda cani de olsa sizin evladınız değil mi? Anne baba olma reaksiyonu.
hı.
Gidip bir en azından bir Fatiha okursunuz, mezarı ziyaret edersiniz. Bütün bunlar da yok. İşte bütün bunlar bir araya geldiğinde ne yazık ki ciddi ve makul soru işaretleri uyandırıyor.
Şimdi bir hukukçu olarak tabii ki size soruları sordum ama tabii daha önceki davalarınızdan yola çıkarak da psikolojik olarak da bir soru sormak isterim size. Zira baktığımız zaman bu şekilde genç bir kızı parçalayarak öldüren ve canlı bir halde testereyle öncesinde öldüren bir şahıstan bahsediyoruz. Ve o dönemde anne, baba, amca herkes sahip çıktı. Haliyle tamam bizim için bir katil cani olabilir ama onların evlatlarıydı. Bir yerden anlayabiliriz ama baktığımız zaman o dönemde o kadar çok sahip çıktılar ki ama sonrasında işte siz de söylüyorsunuz bakımsız bir mezar, işte mezarı açılmaya gitmeyen, açılırken gitmeyen aile, sonrasında oğullarının işte kemiklerini bile almaya gitmeyen bir aile. Öncesiyle sonrasını karşılaştırdığımda bu büyük farklılık nedendir acaba? Çok merak ediyorum.
Ya işte Evet, çok isabetli bir soru. Ben de tebrik ediyorum. Çok olağanüstü bir fark var. Bakın siz 29 bıçak kesisi, 5'i münferiden öldürücü, ölmeden önce testere kullanılmış, hunharca ve vahşice bir cinayetten bahsediyoruz.
Hı hı.
İnsanın insan olma vasfına aykırı bir cinayet bu. Şimdi siz 197 gün boyunca bu caniyi saklıyorsunuz.
Evet.
197 gün boyunca saklanıyor, teslim oluyor, müzakerelerle babası tutuklu olduğu için tahliye olsun diye teslim oluyor. Ve orada aksakallı dedenin eksik olduğu bir hikaye anlatıyor. Beni götürdüler, nereye götürdüklerini bilmiyorum. Her gün yemeğimi veriyorlardı, gazetelerimi bırakıyorlardı, gözüm kapalıydı diyorsunuz.
Hı hı.
Ve daha sonra ortaya çıkan delillerde amca Hayyam Garipoğlu gri renkli bir Megane marka araçla almış lojmandan, şoförün ve genel müdürün beyanına göre onu götürmüş, saklamış ve 3 yıl buradan ceza aldı. Teşdit uygulaması yaptı mahkeme. Anne eve gelmiş, kanları temizlemiş, testereyi temizlemiş. Yani 3 yıl ceza aldı. Suç delillerini gizleme, yok etme, değiştirmeden alt sınırdan uzaklaşıldı.
Hı hı.
Baktığınız zaman babanın suçluyu kayırma eylemi sabitti. Türk Ceza Kanunu 283. maddede şahsi cezasızlık sebebi var olduğu için ceza tayine yer olmadığına dair karar verildi. Genel müdürler, şoförler ceza aldı. Alt sınırdan da uzaklaşıldı. Bütün bu süreçte olağanüstü bir korumacı yaklaşım.
Hı hı.
Cezaevinde hemen hemen her gün ziyaret. Bir gün önce bile size diyor ki beni buradan çıkarın, dayanamıyorum artık.
Evet.
Çince, Rusça öğreniyor, beni buradan çıkarın, dayanamıyorum artık diyor. Bir reaksiyon gösteriyor. Bakın bir gün önce çok olağanüstü bir şey var. Hukuk fakültesine gönderiyorsunuz, ilgi alaka var. Ama vefat ettiği söylendikten sonra bir defa mezarlığa gitmiyorsunuz. Mezar taşı çok kötü durumda.
Hı hı.
Mezarlığın üzerinde çiçekler yok. Onu bırakın, ağaçlarla kapanmış. Adeta bir sahipsiz mezarlık görüntüsü ve kanaati intibağı oluşturuyor insanlarda.
Hı hı. Evet.
Bakın şu görüntülerde var. Görüyorsunuz.
Kimsesizler mezarlığı gibi.
Gibi yani gibi. Şimdi bu çok garip. Yani bunu anlamak mümkün değil.
Peki.
Ya öncesinde bu kadar çaba sarf ederken, kurtarmaya çalışırken sonrasında sanki adeta bu işi unutturmaya matuf, bu olay kapandı, ölen Cem Garipoğlu'dur.
Hı.
Kamuoyu bu konuda bu işi didiklemesin, bir fikri takip ve farkındalık süreci yaratmasın, sizin gibi saygın kıymetli gazeteciler de bu işin peşini bıraksın gibi bir çaba var. Bu işin üzeri örtülsün ve biz hayatımıza devam edelim çabası. Açıkçası bunu anlamak çok güç.
Peki.
Bunu anlayamıyorum. Ben de anlamakta güçlük çekiyorum.
Peki, çok çok teşekkür ediyoruz. Doktor Rezan Epözdemir bu bölümde bizlerle birlikteydi. Ailenin avukatı, Münevver Karabulut'un avukatı. Akıldaki soru işaretlerini gidermeye çalıştık efendim. Şimdi